Me- merhaba arkadaşlar. Bu bugün bugün si- sizin size admin evimi göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. Yani U F O evi diye geçiyor aslında. Ha, arkadaşlar bunu çıkartıyorum. Zaten zaten çok birçok kişi girebiliyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi benim bir tane arkadaşım var. Onu hatta size gösterebilirim. Hatta istiyorsanız numaramı da öğrenebilirsiniz. Yazıp ya, yazıp takip edebilirsiniz. Arkadaşlar numaram yedi dokuz sekiz dokuz on yedi. yüz yirmi üç takipçim olmuş. Arkadaşlar bakın bu video bu video bu bu fotoğraf için bu fotoğraf için like atabilirsiniz. Kim benim arkadaşım olmak istiyorsa like atsın. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey? beş sakin bayılmış. Bu kadar üzücü olan bir şeye beş sakin nasıl bayılıyor? Arkadaşlar gerçekten hayret. İsmini okuyorum. Zeynep Clara Es Eslem X D X X M X X Arya Beren <laughs> Pro Y T, o da benim. Arka, arkadaşlar arkadaşımı size gösterme sırası geldi arkadaşlar. Burada bir nerede nerede o? Arkadaşlar şu şu arkadaşım var ya, Batgirl var ya, onun mayosunu biz arkadaşımla giydirmiştik ona. Yani arkadaşlar onu, onu bulamıyorum. Arkadaşım bulamıyorum. Ama çok güzel. Siz, siz de takip edebilirsiniz. Arkadaşlar ben bulup size göstereceğim. Beni, beni de takip. Arkadaşlar bulup hemen göstereceğim de. Nerede bulabilirim? O nerede? Ha, ismi Be- Belis T V'di. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha arkadaşlar burada. Belis T V. Bakın arkadaşlar. Belis T V bu benim arkadaşım. En iyi arkadaşım hatta. Onu çekmiştim. Arkadaşlar evimde böyle bir yer var. Oradan da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bakın. Dur arkadaşlar, Belis T V ile olan bir tane fotoğraf göstereceğim. Belis T V'nin bayıldığı bir tane fotoğraf. Arkadaşlar burada arkadaşım ol- olmak isteyenler isteye, isteyenler kalp atsın diye çekmiştim. Yani bir sürü takipçim olsun diye.
İsmim bir, bir ha orada Belis T V varmış. İyi ki de. Arya Pro Y T yine ona bayılmış. Mi, mi, mi. Arkadaşlar buradan da bakabiliriz yani. Ha? Belis arkadaşlar Belis Belis T V'yi bulacağız. Belis T V için yorum yazarsanız kalp atacağım. Hatta Beliz'e de söyleyeceğim. Arkadaşlar aslında yüz yirmi üç takipçim var. Ancak ancak şey azıcık diye gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Ben evimi göstermeye devam edeceğim. Diğer evim nerede? Ha, dur şuradan yapalım. Arkadaşlar yapacağız. Arkadaşlar çok kişi girmiş. Arkadaşlar bir sürü kişi giriyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar böyle. Mo, mo, mo. Arka, arkadaşlar diğer short par, part iki, iki için short videosu çekeceğiz. O short videosun o short videosunu inşallah izlersiniz. Part iki diye yazarım. Ar- Arkadaşlar bu arada size hangi takım tuttuğumu söylememiştim. Flame, Flame'i aslında ben Wolves'u tutuyorum. Flame diye işaretlemişim yanlışlıkla. Arkadaşlar bay bay, sizi seviyorum. İnşallah abone olup like atmışsınızdır. Eğer abone olup like attı, abone olursanız ben kreatör olabilirim ve sizin kanalınızda da abone olabilirim. Sizi de kreatör yapabilirim arkadaşlar. Lütfen beni kreatör yapın lütfen. Arkadaşlar sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Mi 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 mi. Arkadaşlar onun sırası mı?